Evet, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Nereden? Madam Coco. Birkaç gün önce cumartesi günü aldıklarım. İki tane böyle battaniye aldım, büyük çift kişilik. Böyle açık eflatun, çok açık bir renk. İki tane aldım. Tanesi 299 TL, yani 300 TL tanesi. Çok hoşuma gitti. Renkleri de böyle kesmeli kesmeli, çok tatlı, dalgalı dalgalı. Kadife gibi. Bir de fleece neydi Cemil? Polar, ha polar. Polarlı. Bir de şunu almıştım. Yatak örtüsü. Yine Madame Coco. Bu da çok güzel. Bunu da kaça almışım? Bunu da 249.90, 245 TL'ye aldım. Tabii yarısını ödedim. %40 indirim vardı, aldım. Çok hoşuma gitti yatak örtüsü. Bunları almıştım cumartesi günü. Ve bugün canlı yayın yaptıktan sonra yine gittik AVM'ye ve bunları aldım bugün. Bana çok lazım olan şöyle battaniyeler var bende ama yetiştiremiyoruz. Çünkü biz üşüdüğümüz için altımıza seriyoruz. Yine tek kişilik bunlar. Çift kişilik mi? Tek kişilik aslında bunlar. 150'ye 220. Bana kırmızı, eşime bu renk. Altımızı açmak için. Üşümeyelim diye. Bunların tanesi 199, yani 200 TL, 100 liraya indiler tanesi. Bir de iki tane nevresim takımı aldım. Bu renk eşimin, bu renk de benim. Tanesi 500 TL, yarısını ödedim. Toplam hepsine 600 indirim oldu. Bir daha 650 TL ödedim bunlara. Madame Coco'nun eşyalarını çok seviyorum, beğeniyorum. Memnunum. Ha, bir de neyi unuttum? Aa, çok önemlisini unuttum. Durun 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 durun. Bu ne? Bakın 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 bakın. 85 liraya bir tane güzel mi güzel oklava aldım. <laughs> Hayatımda ilk defa böyle bir oklava alıyorum. Ve bunu düşündüm. Niçin? Kocamı dövmek için bununla. Sinirlendim mi başına penk. <laughs> Ne dersin Cemil? Sen mi vurursun, ben mi vururum?
Hiç kimse vurmaz.
Ha, hiç kimse vurmasın diye. Ha, güzel, bu da böyle antarsit renginde. Vallahi mutluyum.
Puan da topluyorum. Bakalım inşallah o puanlarım çoğalır. Evet, alışverişimiz neredenmiş, neredenmiş Cemil?
Madam Coco.
Madam Coco. Bir daha görüşmek, bir daha buluşmak, satın almak dileğiyle. Hoşça kalınız.